Alo.
Alo abi, selamünaleyküm.
Hatta aleykümselam abi. Hayırdır kurban olayım.
Abi ben sana dalma dedim. Gittin daldın çocuklara gözümün önünde ya.
Abi namussuzluk yaptılar.
Abi niye daldın ama çocuğu ben seviyorum dedim sana. Gitmişsin dalmışsın ya. Bir de demişsin ki ben Ecem için daldım.
Ya abi sen olayın şahidisin de abi.
Ecem için daldım dedin. E tamam da keşke adım vermeseydin abi. Çocuk şimdi benden nefret ediyor.
Abi hayır, sen öyle görüşmeye gidiyorsun. Benimle ilgili değil ki o. Ben o şekilde anlattım.
Abi nasıl değil ya?
Sen dinlememişsin.
<laughs> Gitmişsin. Dal demişsin çocuklara, dalmışsın.
Görüşmeye gidiyorsun, bu konu açılıyor. Ben öyle anlattım.
Abi dalmışsın işte. Çocuğun topuğuna sıkılır mı ya? Yani şimdi çocuk benden nefret ediyor. Ben bunu nasıl düzelteceğim?
Abi ben sana dönüyorum abi. Bir müsaade.
Abi lütfen düzelt ya. Hadi lütfen.
Sana döneceğim abi.
Tamam.
Hemen dönüyorum.
Görüşürüz.
Tamam abi, dönüyorum.